Görüşürüz. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Lucky Block Adalı Tek Block. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ya nasıl geçiyor? Tek blok oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, video yapmaya da yine uzun süre oldu. Yine özür diliyorum. Baltamız geldi. Hızlıca şunları şöyle kıralım. Yeni adaya geçeceğiz arkadaşlar. Şuraya geçeceğiz. Yeni ada şurası yani. Şuradan hızlıca şöyle. Aa, sandıktan benim gözlüğüm var. Aa, gözlüğüm var. Tamam, ben bunu alırım. Tamam, şimdilik ben şunu şöyle takayım. Tamam arkadaşlar, o zaman yeni adaya geçelim. Şunu da at gitsin ya. Şunlar zaten bunlar kırılacak. Şunu da at. Şunu atma, şunları at. Meşale ihtiyacım yok. Büyük genişliği. Tamam, okey. O zaman ben bunlara şöyle yol yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca yolumuzu yapalım. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar, video çekmeye de uzun zaman olduğunu düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, ben bu Minecraft'ta yeni gelen pelerini nasıl alacağınızı da arkadaşlar söyleyeceğim. Arkadaşlar, siz bu pelerini almak istiyorsanız ben bunu arkadaşlar artık evet, ayrı bir şeyle çekeceğim arkadaşlar. Ben bunu ayrı bir videoda çekeceğim arkadaşlar. O zamana kadar sabırlı olun arkadaşlar. Yani o video arkadaşlar ben bugün çekebilirim. Çekebilirim evet. Belki çekebilirim, belki çekmem, onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle çekerim yani. Bugün arkadaşlar. Oğlum bana yol lazım. Lucky Block. Oo. Tamam. Dur ya. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar bence yeter. Gereksiz olan şeyler atalım. Altın elmayı altın ya. Şunu şöyle atayım, şunu şöyle. Ama bunlar benim işimi fazlasıyla görür. Şu adaya gitmem lazım benim. Öyle yaptık. Yolumuzu yaptık. Şunları şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Sıkılsın. Şunları zaten gerek bile yok. Yerlerine şuraya şöyle koyalım. Tamam. Şimdi oldu. İnşallah yeter yani yol.
Gider miyim? Deneyip görelim mi? Bence yetişmez ya. Bence yetişmez. Bence de yetişmez arkadaşlar. O zaman arkadaşlar birazcık daha blok kıralım. Arkadaşlar hayat nasıl geçiyor? Video çekmeli bayağı uzun zaman oldu zaten. Şunları atayım. Bana blok lazım. Benim neden... Bak bana blok gelsin. Ben blok istiyorum. Bana blok gelmesi lazım. Tamam. Şunları aldık şöyle. Fast bir şekilde. Bayağı hızlı bir şekilde. Tamam. Bence şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Şunları yerine atalım. Okey. Şöyle. Ve şunu da şöyle. Tamam. Okey. Tamam arkadaşlar. Bunlar şimdi fazlasıyla yetecek diye umuyorum. Ve şunu da şöyle yaptık. Arkadaşlar bir de burada benim MLG'yi yapmam lazım tabii ki de uzmanlık alanım olduğu için tek de yapacağım. Tamam. Özü bismillah. Evet, çok yanlış bir yerde oldu. Ama arkadaşlar ben Bedrock'ı hiç sevmiyorum bu arada. Ama video bulmak için bu çekiyorum. Enderman bir yere ışınlandı ama. Ay, hiç büyüye bakamadım ama kaç. Ya bu kötüymüş bu. Ay gelsin yedim. Bak da orada, eyvallah kral. Arkadaşlar burada da yeni yerler keşfedelim. Burada da bir tane daha. Burayı keşfettik arkadaşlar. Buranın Lucky Block'larını alalım. Ondan sonra arkadaşlar bölümümüzün sonuna geliyoruz. Sıkleşmiş tabii ki de. Hızlıca alalım. Arkadaşlar serinin ikinci bölümünde. İyi bence ya. Şuradan kırdık. Elması alalım. Hiç bir bokuma yaramayacak ama neyse. Hiçbir bok çıkmadı. Güzel bir şey çıkmazsa ben gidiyorum. Şu lazım bana işte. İşte bana şu.
Lazım bana. Diğerleri gidebilir. Hiç umurumda değil. Kıralım. Güzel bir şey çıkmadı bakalım. Bundan da bence arkadaşlar ben Ender Pearl'ler bulup bence arkadaşlar bakın kasıldık mı? Yani bayağı elmas set, netherite set falan olduk mu arkadaşlar? Bence şey yapabiliriz. Arkadaşlar bence End'e gidebiliriz. Evet arkadaşlar, End'e gideceğiz. Çok güzel bir fikir. Biz arkadaşlar böyle kasıldıktan, evet arkadaşlar bakın kasıldıktan sonra End'e gidiyoruz, tamam mı arkadaşlar? End'e gidiyoruz. Arkadaşlar 3. bölümde bu serinin 3. bölümünde seriyi bitiriyoruz arkadaşlar ve End'e gidiyoruz. Nasıl fikir? Arkadaşlar en boyutunu nasıl açacağımı sormayın. Ben siz easy de kalın. Ben bir şekilde açarım ya. Ben bir şekilde. Şüpheli yani. Oğlum bunlar bu kadar can alıyor mu? Şüpheli yanileri al. Ya arkadaşlar elmas set olduğumuzda videomuz bitiyor. Evet. Amaç elmas set. Çıksa var ya mükemmel olacak işte. Tamam, başka başka başka. Koçaksa bir başka. Değişim. Arkadaşlar sizin en büyük hayaliniz ne? Ben Emren CTN ile tanışmak. Değil mi? Okuma olsa tamam da. İşte. Benim en büyük hayalim Emren CTN ile tanışmaktır. Tır tır tır. Tamam. Şunu şöyle yaptık. Evet, evinin içinden geçtik. Ve tamam, okey. Sandıkta o çiğ saman balığı işte. Çiğ olmasaydım mükemmel olabilirdi. Az burada. Tamam. Arkadaşlar bir de yayımız çıksa. Elmas setimiz olalım arkadaşlar. Mükemmel olacak. Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar biz altın elmaları alalım. Ender Gold'da işimize yarayacak. Bak bana elmas göğüslük ile elmas ayakkabı lazım işte. Bot lazım. Tek sıkıntımız o şu an var ya. Kullandık. Okey. Bir çıkmadı. Oğlum hadi. Adamın asabını bozuyorlar.
Bence arkadaşlar setim iyi ya. Evet. Ben olta diyecektim. Evet. Oltamızı çıkarttık. Ama o bu nasıl oluyor ama? Ben buna ekran kaydı aldım. Evet, ekran görüntü aldım. Garip bir şey. Minecraft'ta her şey çok garip. Yok ne lanet. Neyse al, boş ver. Ne ol. Servet 3 var ya bak. Normal şansım istesem böyle bir şey olmaz. Sırf oyun. Evet, evet. Bence arkadaşlar ben ok bulmam lazım. Bir de yay. Ok çıkar mı ya? O, ben attım mı hiç ok? Merak ettim. Az bunu. Şuraya koy. Evet, şimdi ne? Sandık var şurada. Sandık var. Onu gördüm. İyi ki de görmüşüm. Blok diye atladık. Çıkıyoruz. Çıkmaya devam ediyoruz ve çıktık. Evet. Ama şu birazcık daha ineceğim. Ha, şimdi kapandı tabii. Kapanır yani. Bence arkadaşlar setimiz de iyi. Ben buradan bir tane yatak alayım arkadaşlar. Videomu bitireyim. Diğer videoda arkadaşlar, diğer seride şey yaparız. Ne yapacağımı biliyorsunuz. Bir şey yaparız. Yatakta patlatabilir miyiz? Deneriz ya. Deneriz. Neyse. Bir sandık da almamız lazım. Siz bana bir gelin. Size çok çok güzel bir yeri uğurlamam lazım. Hiç umurumda değilsiniz var ya. Oğlum bunları da at. Zaten benim setim tam mı ya? Üf, boş ver. Şu ikisi oyunu bitirmek için lazım olan şeyler. Tamam. Enerjinin bütün attıklarım şimdi benim elime geldi. O nasıl oldu? Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim hüpledi. Hüpledi. Hüpledi, hüpledi, hüpledi. Hop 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 hop. Ben buradan nasıl çıkacağım? Oha!
Okey. İşte arkadaşlar benim Minecraft yeteneklerim var ya. Bu kadar bir şey yaptım. Neyse bir şekilde geliriz ya. Niye? Ne oluyor? Öldük, öldük, öldük. Evet arkadaşlar o zaman Emirhan abimizin yanında Emirhan abimizin bu ne? Ha, Emirhan abimizin sebzesinin yanında o zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar artık sonraki bölümde arkadaşlar ben Stronghold'u bir şekilde bulup finalimizi yaparız arkadaşlar. Bir de yayı da ben bir şekilde bulurum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Good bye.